Arkadaşlar merhaba, Esralı Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Şimdi şöyle bir açıklama yapacağım size. Şu an ellerim boş. Bir tarif yok. Instagram'dan da ben bir paylaşım yapmıştım. Belki görenleriniz vardır ama görmeyenleriniz çoktur diye düşünüyorum. Şu an 59 bine <laughs> sesleniyorum. Ulusa sesleniş yapıyorum. Şöyle arkadaşlar, ben bu YouTube kanalını değiştiriyorum arkadaşlar. Farklı bir kanala geçiş yapıyoruz. En başından beri zaten açtığım günden beri bazı arkadaşlarım bilir. AdSense'de çok fazla sorun yaşamıştım. Kanalım kilitlendi. Böyle bir yıl boyunca kilitli kaldı. Video yüklüyorum, bazen videolar siliniyor. Yok bazı tariflerde bir sıkıntı yaşadım vesaire. Şimdi ben bu kanalı bırakıyorum arkadaşlar ama şöyle olacak. Sakın korkmayın. Videolarım şu an bu kanalda kalacak. Yani siz yarım kalan işlerinizi kesinlikle buradan devam edeceksiniz. Ama ben yeni yaptığım videoları bir sonraki kanalda, yani yeni açacağım Esralı Tarifler Yeni, yine ismi de aynı olacak. Esralı Tarifler Yeni adresinden devam edeceğiz yeni videolara ve buradaki videoları da yavaş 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 diğer kanala taşıyacağım arkadaşlar. Ama sizler bitirene kadar buradan devam edebilirsiniz videolara. Artık bu kanalda içerik paylaşmayacağım. Artık bu kanalı terk ediyorum yani. Yeni bir sayfa açıyoruz. Dediğim gibi ismi de Esralı Tarifler Yeni olacak. Şimdi videolarınız yarımsa arkadaşlar buradan devam edebilirsiniz. Ama benimle yeni videolar yapmak istiyorsanız, yeni videolar, yeni tarifler yapmak istiyorsanız Esralı Tarifler Yeni kanalına gelebilirsiniz. Bu videonun altına linki de bırakacağım. İsimle de söylüyorum. Esralı Tarifler Yeni olarak tekrarlıyorum. Şimdi şöyle bir şey çıkıyor size bazen. Esralı Tarifler linke tıkladığınızda, abone ol dediğinizde hesap açla karşılaşıyorsunuz. Bunun için de arkadaşlar şunu yapın. Ben de ona çok sinir oluyorum. Gerçekten sinir bozucu. Bu arada rahatsızım. 3-4 gündür arkadaşlar serum alıyorum, iğne alıyorum. Bayağı bir gribal bir enfeksiyon geçiriyorum. Sesim anca bu kadar düzeldi. Ama bu videoyu çekmek zorundaydım. Kusuruma bakmayın lütfen. Nerede kalmıştık? Şöyle abone olduğunuzda hesap aç diye bir şey çıktığında şunu yapın. Oradan çıkın, Google'a girin. Google'dan YouTube yazarak Esralı Tarifler Yeni yazarsanız arkadaşlar oradan direkt abone olabilirsiniz. Böyle daha kolay. Öteki türlü yok hesap açma falan. Bazen ablalarım, teyzelerim var yapamıyor. Hakikaten ben de bazen yapamıyorum yani. O yüzden bunlarla uğraşmayın. Yeni kanalda daha güzel tarifler yapacağız. Yine buradakiler de çok güzel. Burada 500'e yakın videom var. Hepsini tek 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 yavaş yavaş alacağız. Bir sonraki kanala yavaş yavaş indireceğiz. Dediğim gibi sizler sakın korkmayın. Paniğe kapılmayın. Esra Hanım bizi yarı yolda mı bırakıyorsunuz? Hayır. Bu kanalda videolar duracak. Ama artık bu kanal bana ait olmayacak. Bu kanalı ben artık benim değil arkadaşlar olarak düşünün. Bir hafta içerisinde artık bu kanaldan elimi ayağımı çekmiş olacağım. Ama yeni kanalda eski videoları yavaş yavaş yükleyeceğim ve yeni videoları da oraya yükleyeceğim. Buradan size sesleniyorum. Mutlaka oraya da gelin, olur mu arkadaşlar? Beni yalnız bırakmayın. Biz birlikte bu kanalda var olduk. 59.000 olduk. Diğer kanalda daha fazla olacağımızı düşünüyorum. Her zaman yeni sayfa açmak, yeni bir sayfa açmak güzeldir diye düşünüyorum.
Bazı açıklamaları işte yapmak istedim bu şekilde. Hani korkmayın, kanala bir şey olmadı, hacklenmedi. <laughs> Ben kendim bırakıyorum. Yeni bir sayfa açarak kanal açmak istiyorum. Instagram'dan da bunun dediğim gibi açıklamasını yaptım. Bu arada Instagram adresim Esralı Tarifler. Oradan da açıklamaları takip edebilirsiniz. Bu videonun altına yani yorum kısmına ve açıklama kısmına yeni kanalımın linkini bırakacağım. Bekliyorum arkadaşlar. Sakın gelmemezlik yapmayın. Yeni kanalda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Keyifli örgüler diliyorum hepinize.